Selamünaleyküm borsacı amca.
Aleykümselam Bekir'im, hoş geldin. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah çok şükür vallahi ne olsun. Çalıştım biraz. Ağaçların neyin diplerini kapattım, açtım. İlaç ne yaptım, oturuyorum. Sende ne var ne yok?
İyi, ben de öyle.
Allah iyilik sağlık versin.
Sana bugün bir soru sormaya geldim.
Hayırdır bakalım, hayrola inşallah. Sor bakalım.
Ne zamandır borsada yatırımcısın?
Vallahi Bekir'im 1997 yılından belli borsada yatırımcıyım ben. Allah'ın izniyle. O zamandan bu zamana yatırım yaparım ya.
Peki bir soru daha soracağım.
Sor paşam.
Bugünlerde kazandıracak hisseden birilerini söyleyebilir misin?
Abo, sorunun şahını sordun şimdi. Öyle bir soru sordun ki tam aklımdan geçen soruyu sordun yani. Şimdi şöyle, yalnız bunu kesinlikle hiç kimse yayınlayacak mı bir tarafta?
Yok, yayınlayamayacağız.
Yayınlamayacaksın. Yayınlamayacaksan tamam, biz bize konuşalım. Niye çekiyorsun o zaman? Tam istediğim kafamdan geçen soruyu sordun Bekir Baba da yalnız şöyle bir şey var. Aman ha, benim bu söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi falan olarak algılanmasın. Başımız derde girer bu işlerden. Paşam, öyle bir şirket, öyle bir firma var ki şu anda tam 2 yıldır düşen bir firma var. Benim de yakın takibimde. Çok güzel bir işle uğraşıyor bu Hun Yenilenebilir Enerji. Tamam mı? 2 yıldır bu şey düşüyor firma. 16'lara falan çıkmış. 16'lardan işte bedelli sermaye artırımına neye gitti? Bu ayın içerisinde oldu herhalde. Ocak, Şubat mı? He, Mayıs'ta, Mayıs'ın içerisinde oldu. Sen çekiyorsun ya benim video yayınlamamam bir tarafta. Tamam mı? Bu işin riski vebali de var yani. Şimdi insanlar bakarlar. Bizim söylediğimize göre falan hareket ederler. Olmaz. Ama ben sana yani tüyo vereyim. Sen de yatırım tavsiyesi olarak değerlendirme. Kendi düşüncelerin doğrultusunda hareket et. Hun enerji var. Hun. Yenilenebilir enerji. Ben bir müddet takip ettim. Patronuna sahtekar dediler, üçkağıtçı dediler, bilmem beşkağıtçı dediler. Ya Allah'ını seversen bir patron borsaya girmiş, şirketi var, hisse satmış. Niye üçkağıtçı olsun bu adam? Niye sahtekar olsun bu adam? Tahtayı o mu tutuyor bağlam? Tahta başka birinin elinden. Değil mi? İnsan kendi firmasının, kendi şirketinin hisselerinin para etmesini istemez mi? İster. Aa, talihsizlik yaşadı. Adamın güneş enerji santrallerinde arıza çıktı. Hidroelektrik santrallerinde arıza çıktı. Bu sebeplerden dolayı bu adam ne yaptı? Yürüyemedi yani. Bunların bakımını, onarımını, tamirat ve tadilatını yapmak bir süreç alır. Ben bile şuradan çarşıya iki ekmek alayım deyin çıkıyorum. Efendime söyleyeyim. Geliyorum ki evdekiler yemeği yemiş, kahvaltı yapmış, çay içmiş, bulaşığı bile yıkamışlar. Yani demek istediğim her şey herkesin düşündüğü gibi olmaz. <clears throat> Gelelim bu firmaya. Bu firma her ne kadar zarar açıklarsa açıklasın bu firmanın Pozisyonu şu anda çok iyi. Düşen trendini kırmış durumda. Ve emsalleri içerisinde en ucuz kalmış bir firma. Bir de uğraştığı iş enerji işi yani. Enerji sektörü içerisinde bedavanın bedavası kalmış bir firma. Ha bu firma ne olacak? Bu Ak Enerji bir geçtiğimiz günlerde aldı başını gitti. Vallahi bu Ak Enerji'den de kötü olur. Bunu kimse tutamaz. Bir sürü yatırım fonu da topluyor şu anda. Zannedersem bugün de herhalde bir 5.50 mi 5 üzerinde mi kapatmış olması lazım. Talep de var. Değerinin üstünde, değerinin altında bir kağıt. Düşeni de kırdı. Güzel yani. Bilmiyorum. Değerlendir bence bunu. Kendi bileceğim bir iş. Ama kesinlikle ya borsacı amcam bana yatırım tavsiyesi yaptı deyin. O şeyleri de sevmiyorum biliyorum. Ama benden tiyo istersen sana veriyorum Bekir Baba.